Ne diyorsun Kukuli? Bir el atalım mı? Balonlarınız çok minik mi oluyor? Daha azıcık havalanmışken hemen pıt diye patlıyor mu? Daha büyük, daha sağlam, daha uzun ömürlü, daha daha, daha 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 balonlar için yapmanız gereken şey çok basit. Hiçbir şey. Çünkü biz, ben Minki, sizin yerinize balon yapacağız.
Aa, gerçekten mi?
Lülikon mu koyuyorsunuz siz ona?
Tabii ki lülikon koyuyoruz. En sağlam balonlar lülikonla olur. İşte hazır. Denemez misiniz?
Aa, yaşasın. Çok güzel oldu baloncuk.
Aa lütfen. Bu artık baloncuk değil. Bu bir balon. Balon. Hatta balon. Balon. Wow, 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 wow.
Tamam Minki, sakin.
Kukuli, hadi gel de biraz renkli balon yapalım.
Kukuli?
Orada. Fark ettiniz mi? Giderek küçülüyor.
Küçülmüyor, uzaklaşıyor.
Uzaklaştığı için küçülüyor işte.
Doğru ama asıl dikkat edilmesi gereken küçülmesi değil.
Doğruysa neden yanlışmış gibi konuşuyorsun?
Yanlışmış gibi konuşmuyorum.
Gayet yanlışmış gibi konuşuyorsun.
Bunu kabul etmiyorum.
Yalnız arkadaşlar, Kukuli gidiyor.
Aa!
Ha!
Vallahi gidiyor.
Gidiyor. Kukuli bir şey yap. Minki ne yapacağız?
Benim aklıma bir şey geldi.
Aa buldum.
Balonu patlatırsan aşağı çakılır. Sakın ha Minki, bırak onu.
Ee, e, tamam bırakıyorum.
Minki ne yaptın?
Kafam çok karıştı. Nasıl bırakacağımı bilemedim.
Aa!
Aa! Hmm.
Neyi bırakacağını nasıl bilemiyorsun?
Atma deseydi ben de atmazdım. Bırak deyince öyle bir şey mi dedim ben?
Herkes senin istediğin gibi mi konuşsun? Tam da öyle dedin işte.
Bunu kabul etmiyorum.
Yalnız arkadaşlar, Kukuli gidiyor.
Aa!
Aa! E ne yapacağız?
Benim aklımda bir şey var.
Aa buldum. Aa! Oh.
Ee? <laughs> He.
Hı? Aa!
Ee. Hmm.
Ya inanamıyorum sana Tinky.
Bir mesaja baktım. Nereden bileyim?
Ya ne mesajı geldi ki çok merak ettim.
İpini için bıraktım sormak varken mesajı soruyorsun.
Onu da soracağım belki, ne biliyorsun?
O zaman sor.
Soracağım soracağım.
O zaman sor.
Kukuli gidiyor.
Ne yapacağız?
Bu yangın söndürme cihazını...
Aha buldum. Şimdi siz bunu da atamam zannediyorsunuz ama doğru eli bırakırsam böyle. Ne haber Kukuli? Düşüyorum, düşüyorum. Kayıyor.
Ay.
Aa!
Dayanın, sizi kurtaracağız. Ne yapacağız Düt Düt?
Beni dinleyeceksen bir fikrim var.
Dinliyorum Düt Düt.
Hah, diyorum ki bu yangın söndürme cihazını...
Drone vardı, drone.
Aa evet Düt Düt. Sende drone vardı.
Aa, ama drone'u kullanamayız. Onun kumandası...
Düt Düt vaktimiz yok, dur şimdi.
Ya onun kumandasının tuşları...
Tamam yavaş basarız Düt Düt.
Basmayla değil.
Açılın bende.
Minki onun şeyi sorunlu. Bu yangın söndürme cihazını...
Bekle bizi Kukuli. Ne oluyor ya? Bozuk mu bu?
Sola git, sola git.
Zaten soldayım.
Öbür sola git.
Benim kontrolümden çıktı.
He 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 he.
Ha?
Hı?
Ha? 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 Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şimdi olmaz düt düt.
Ya beni bir dinler misiniz? Ee, ben bağırdım diye düşmedi değil mi?
Yok.
Ha, tamam o zaman. Benim Kukuli'yi indirmek için bir fikrim var. Ama sözümü kimse bölmeyecek, söz mü?
Söz.
Ben de söz.
Aklınıza yeni bir fikir gelse de, söyleyecek çok önemli bir şeyiniz olsa da lafımı kesmiyorsunuz. Bu yangın söndürücü...
Düt düt lafın yarım kaldı. Ne diyordun?
Aa, diyorum ki bu yangın... Yangın söndürücü... Bu yangın...
Düt düt bu sefer anlatma. Sadece yap. Ne dersin?
Uf, tamam peki. Hava trafiğini tarıyorum ama hiçbir sonuç yok.
Uf, ne oldu ki acaba Kukulimize?
Aha gördüm. Orada işte.
Hani nerede? Kukuli!
<laughs> Çok özledik seni. Gel buraya. Bir ara hiç gelmeyeceksin sandık.
Seni Düt Düt sayesinde kurtardık biliyor musun? Yangın söndürücü onun fikriydi.
Düt düt.
Düt Düt'ü nasıl indireceğiz?
Bir dakika, bir dakika. Benim aklıma bir şey geldi. Aa olur bak, onunla kesin kurtarırsınız beni. Şimdi garajdan girince sağda